Selamlar efendim. Kamerayı İlayda'dan aldım. Yani İlayda uyuyordu. Osman ayarlamış sağ olsun. Birkaç bir şey deneyeceğim Kadıköy'de içecek ve yiyecek olarak. Onları size çekmek istedim. İşin kötü yanı şu. Ben tokum. <laughs> Neyse dur, halledeceğiz. Devam edelim. Hadi devam edelim. Şimdi benim YouTube için kameram yok maalesef henüz. Ama halledeceğim. İlayda'ya buradan öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü İlayda kamerasını kullanmama izin verdi. Böyle vloglar için kullanmama izin veriyor. Gerçi zaten hep birlikte normalde içerik çekiyoruz. Bugün uyuduğu için benimle olamadı. Ama olsun da yine de ona da buradan öpücükler, teşekkürler. Bir de Başak İzmir'e gitmeden onunla da bir iki anı olsun diye bari o zaman İlayda gelmedi Başak'la çekeyim dedim. Bir de Başak'ın bir arkadaşı var. Belki Mali de gelir. Belki dövmecim de gelir. Sonra belki İlayda'yla uyanınca Osman'la o da gelir. Belki kalabalık da olabiliriz, bilmiyorum. Ama çok merak ettiğim TikTok'ta ve Instagram'da çok ünlü olan yemek ve içecekleri deneyeceğim. Yüksek ihtimal hepsini değil, iki tane falan <laughs> deneyeceğim. Çünkü hepsi çok gereksiz pahalı. Metrobüste hemen şimdi Başakların yanına geri döneceğim. Ve mekanda görüşürüz. Şimdi Kadıköy'deyiz. Ambulanslar falan değil mi? Binlerce yaralı. <laughs>
Bu arada işte
Kendi göremiyorsun ama. Ha, görüyor musun lan?
Görüyorum. Binlerce yaralı var esprisi yaptım az önce de.
binlerce max
Neyse. Ama vallahi itfaiye falan geçti. Şimdi deneyeceğimiz şeyin adı ne?
Popin ama ben Popik diyorum.
Popik. Ha, popik. Bir de yemek bir şey deneyecektik.
Mac and cheese dedi. Haberin yok.
Bebeğim nereye? Buradayım. <laughs>
Ha bir de onun dediği yer de var.
Dayımın bir mekanı var, oraya da gidebiliriz, güzel bir yer.
Tamam.
Tam oraya da gidelim, oraya da gidelim, oraya da gidelim.
Ne var orada?
İçecek.
İçecek güzel.
Tam tarzı.
Alkol.
Yiyecekler işte.
<laughs> Sizin için alkol de deneyeceğim, kokteyl de deneyeceğim bugün. Bu biraz sürpriz oldu bana da, güzel oldu. Mekanda devam ederim çünkü inanılmaz bir araba trafiği, insan trafiği var ve çok ses almıyor olabilir. O yüzden orada devam edeceğim. Selamlar efendim. Yürüyüşümüzün üzerine 3 saat geçti ve hala Başak yolu bulamadı. Önden yürüyor, diyor ki ben diyor biliyorum diyor buraların diyor. Böyle yapıyor abi, şunu gösteriyor, burası Kadıköy diyor. Ben diyor bilmiyorum. <laughs> Neyse ben de o yolu bulana kadar muhabbet sohbet edeyim size dedim. Mesela ben buraya gelirken Marmara'da ağladım. Niye ağladım? Çünkü kanka balım bir tane gelin kayınvalidesiymiş herhalde. Elinden bir şey alıp fırlatıp yanına zorla çekiyor, fotoğraf çekiliyor. Ben de oturdum bunu ağladım. Gözlerime kalem sürmüştüm, onlar falan silindi. Saçma sapan şeyler yaşandı. <laughs> Sonra Başak gülmeye başlayınca ben de güldüm falan. Bu arada Osman'a da makineyi evet İlayda verdi ama Osman da içini temizledi. Böylece çekim yapabildim biliyorum. Osman'ıma ve İlayda'ma çok teşekkür ediyorum. Best couple in the world falan yani. <laughs> Allah çarptı. <laughs> Şaka şaka. Buldun mu? Hapşırmadım ki. <laughs> Hapşurdun mu? Unuttum. <laughs> Hapşurdum bunu.
Ne bileyim, hapşırdın gibi geldi bana.
Yok hapşırmadım. Nereden?
Ben buluyorum ya. Niye beni stres sokuyor?
Aynen Başak şimdi bulacak. Popik arıyoruz. Evet şu an
Kotanjant yapıyorsun, tamam mı? Trigonometri yapıyorsun. Mat 2 kullanıyorsun ve yolumuzu buluyorsun.
bulamıyorlar. <laughs> Kaybolduk.
Bulacağım.
Başak'ın şu surata bir bak.
Bulacağım mı? Emin misin? Bence şurada.
Fikrini belirtme.
Bence şurada.
Biliyor musun? Biliyor musun sen?
Yok.
Hayır.
Tahmin sadece tahmin.
Eyvah. Bir de bu yolu seçti. Fırat orayı seçti diye gitti burayı seçti.
O yüzden
Yani aferin sana Fırat. Şey değil mi? Bilerek yaptın değil mi?
Evet. Ters psikoloji.
<laughs>
gerçekten mi lan?
Evet.
Neyse şu anda Kadife Sokak'tayız. Kadife Sokak'ta olabilir, her şey olabilir. O yüzden güvenemiyorum. Of öyle. Bu şekilde böyle şeyler varmış. Oha çok tatlı. Bunlar ekstralar galiba. Bunlar da içine koydukları. İnanılmaz tatlı bir kafe bu arada. Biraz küçük. Şimdi ben ne söylediğimi unuttum. Marilyn Monroe mu? Marilyn Monroe tarzı bir şey söyledim. Bilmiyorum ne söyledim. Saçma sapan bir şey söyledim. Ama en çok tercih edileni söyledim. Çok ses var. Sahilde alıp içtiğimizde söyleyeceğim. Ben Marilyn Monroe aldırdım. İçine mango attırdım. Fırat.
İnek Şaban aldım.
İnek Şaban mı?
Evet.
Evet gerçekten inşallah.
Oha! Ben de ondan aldım.
İçine blueberry attırdım.
Blueberry attırmış.
Güzeldi bayağı.
Ben de salted karamelli bir şeyler aldım. İçine de blueberry attırdım ben de.
Nasıl?
Daha da meşhur.
Güzel. Her türlü güzel.
Güzel, hoş.
Ben daha deneyemedim.
Ama ben şeftali
Benimkini de taksan onu bana ver. Ben takamam, dökerim kesin.
Ben şeftali izliyorum.
Bunun da tadına bakayım.
Ne bir lan?
Ağzında bir şeyler patladı.
Onun oluyor ya kanka.
Oğlum çok iyi.
Popik işte, o yüzden popik demiş.
O çok güzel. Ona bakayım.
Ben de istiyorum.
Bak dedim sana blueberry'li aldım.
Fresh. Şimdi benimki.
Daha güzel. Daha güzel. Bunu çok beğendim.
Çok iyi. <laughs> Şimdi şey var. Bir tane Munch adı altında bir yer var. Oranın da denemem lazım. Orayı deneyeceğim. Oradan da bir şeyler alacağım. Onları da alıp oturacağız. Bir de Instagram'dan abla bunu denemeden sakın şey yapma, abla bunu yapmazsan olmaz falan diye mesajlar geldi. Merak ettim. O yüzden oradan birkaç öneri aldım. Eğer onlar da güzel öneri verirse, böyle hani gerçekten garip şeyler söylerlerse onları da ekleyeceğim. Buldum. Adı Bubble Munch'mış. Şöyle göstereyim. Kapalı.
Aa, ay güzel duruyormuş.
Kanka, şu füme cheddar'ı denemek istiyordum. Uf, neyse.
Kapalı olduğuna emin miyim? Biz kendimizi hazırlayıp parasını bıraksak olmaz mı?
Salak salak konuşma. Sahile gidene kadar fikirlerimi söyleyeyim. <clears throat> Ağzımda bir şeyler patlıyor. O yüzden inanılmaz hoşuma gitti. Benim için birazcık içecek içmekten ziyade oyuna döndü bu. <laughs> Ben çok eğleniyorum. Şimdi Başak'a deneyelim diye attığım bir şey var. Onu arıyoruz ama bulamadık.
Şimdi aradığımız mekanın konumunu bulduk. Oraya gidiyoruz ama şöyle kötü bir haberim var. İnanılmaz bayıyor bir süre sonra çok. Mesela Cool Lime falan içersin. Hep ferahtır ya, ne olursa olsun. Sonu olsun, dibi olsun, başı olsun. Bunda öyle bir şey yok. Baydı. Yani sürekli içilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Abartıldığı kadar da ama. Sadece o baloncuğun ağızda patlaması. Gerçekçi olacağım, özür dilerim. Üzüldü, çok sevdi de Başak o yüzden. Ama Starbucks hala, ki ben Starbucks'çı bir insan da değilim. Yani ona rağmen Starbucks aha. Aha. Bu arada yeni fark ettim. Sevmememin bununla hiçbir alakası yok ama Zele yazılmış. Yani ne bileyim kanka. Neyse, sakinim. Bana Zele derler. Geldik. Şu anda yemeğe geçeceğiz. Burası birazcık beni ürküttüğü için burayı çekmeyeceğim kanka. Aldıktan sonra çekerim.
Fazla tatlı. Soğuk içine göre fazla tatlı.
Oo, çok tatlı.
Daha tatlı yok.
Şimdi siparişimizi verdik. 3 farklı şey söyledik ki üçünü de deneyebilelim. Üçünden de fikrimiz olsun. Kapının önüne çıkalım. Burası çok sıcak. Adımız zaten seslenecekler. Biraz şey olmuş.
Tamam.
Az önce şey demiştim ya, ben burayı içi çekemeyeceğim galiba, çok utandım diye. İçeri girdiğim an güler yüzle karşıladılar. Boşu boşuna ön yargı yapmışım. Çok tatlı içerisi. Şu dışarıdan da çekeyim size bir.
Bak şöyle bir şey deneyelim.
Gayet tatlı. Ne istiyorsun? Ne? Ne denemek istiyorsun? Aa, bu ne lan?
Ya yok.
Oha!
Güzel.
Bunu ben de denerim.
Güzel bir şey ya.
<laughs> Fırat'ın enerjiye ihtiyacı var anladığım kadarıyla. Buradayım Fırat, Enerji Bakanı yanında. <laughs> Ne oldu, hoşuna mı gitti? <laughs> Şöyle çok...
Ama harbiden böyle bir şey de yapabilirdik ya.
Evet, yaparız.
Ama bunu denemeseydik ben üzülürdüm yani.
Kanka kötüydü ya. İlk içtiğimde okeydi de yani. Ne kadar verdik biz ona? Fiyatını söylemedik.
60.
Ne? Arkadaşlar az önce yarısını çöpe attığım şey 60 lira vermişiz. Kafam.
Ben o yüzden
Aa, sakın. <laughs> Şaka şaka. Baksana şuna kanka, çok üzülüyor herkesin bir şeyde. İçecek gerçekten çok güzel, çok lezzetli ama small alıp bol buzluğuyla böyle fresh bir şeyler içmeniz lazım.
Bir şey değil mi? Bak şu.
Herkesin damak zevkine doymuyor. O balon olayı çok güzeldi sadece. Onun dışında fiyatı biraz beni gerdi. Yani mac and cheese bile 55 lira, anladın mı? Burada karnım doyacak yani ve...
Oha olursa patlamaya az.
Ha, bilemedim ya. Niye? Keşke sormasaydım fiyatını ya.
Harbi roket yani. Ah be abi. Olsun belki sigara parası.
Neyse öyle. <laughs> 3, 2, 2.
2.
Güzel matematik.
Aa lan, daha üzüldüm şu an, daha çok üzüldüm.
<laughs>
Şimdi adını seslenecekler. Bu arada adımı doğru yazdılar. Evet, o Popik adımı da yanlış yazmıştı. Burası Zelal, direkt doğru yazdı.
Muzlu.
Şimdi biz enayi gibi aşağıda bekliyorduk. Üstte boş yer varmış. Üstte oturduk, bekliyoruz gelmesini. Bir de o sırada birkaç tane öneri gelmiş. Bir iki tatlı gelmiş. Bir iki yemek gelmiş. Yüksek ihtimalle yemekleri sonraki videoda yapacağız. Çünkü <laughs> Başak fenalık geçirecek birazdan. Ama bir tane tatlı gördüm. Onu net deneyeceğim. Üst kat da böyle gayet şirin. Tahtımızı kırdık şöyle. Başak'a baksanıza.
Neydi Fatih Terim'in şeysi lafı? Ben çok kalabalık bir
Çok alın.
Kalabalık bir yalnız.
yalnızım.
Aynen.
Öyle mi demiş?
Evet.
Ömrüm ben senin yanındayım <laughs> falan değil mi? Ağlıyormuşum ya. Ay ben çok fenayım.
Dur sana bir deniz
Her şeye ağlıyorum bu ara. Her şeye ağlıyorum. Fenalık geçireceğim. Bir de
Ama ben internetim yok.
Açayım.
burada yeriz. İyi oldu burada oturabilmemiz. Burada yemeği yiyip sonrasında o tatlıyı deneyip sonrasında da Fırat'ın dediği bir pub tarzı bir yer var. Oraya gidip kokteyl mi yoksa ne de?
Evet mahvoldum.
Bakarız.
Orada özel special bir şeyler varsa onları deneyeceğiz. Bakalım. Bakalım. Çok heyecanlı. Kokteyl dedi, ben benden aldım. <laughs> Yemekler gelsin, devam edelim. Devam. Hoppa geldik. Şimdi yemekler geldi. Ben size hepsini tek tek göstereyim. Başak illa birine bu benim bu benim diye sahiplen, diyorum ki hepsi hepimizin, hayır diyor, bu benim diyor. Şunu ver şöyle.
Benim.
Şunu da ver. Göstereyim. Hemen gösteriyorum. Birinden ağır bir sarımsak kokusu geliyor bu arada. Şu mac and cheese'i inanılmaz merak ediyorum.
Geliyorum sağında da var.
Bu galiba gerçek peynir. Bu kajun sanırım.
Evet sanırım.
Hadi deneyelim.
<laughs>
Kanka.
Çatallar hiç güzel değil ya.
Sus be.
Çok güzel geldi.
Al işte. Dene. Artık dene.
Aa.
Çatalı çok güzel. Böyle al.
Yanımıza demir çatal getir.
<laughs> Yanında demir çatal. Nasıl? Beğendim.
Daha lezzetli.
<laughs> Ne oldu hani o senindi? Bak hemen ona bak.
Bu benim.
Dur bakayım. Ben de deneyeyim.
Bundan da deneyeceğim.
Çatalını tut.
Bu güzel, harbi güzelmiş bu.
Bu kajun olan değil mi?
Evet.
Evet.
Şöyle.
Bayağı güzel tadı.
Oldu mu?
Aa, hadi geçelim oraya.
Oha çok iyi oldu bak. Şimdi bu bayağı başarılı.
Ben yanlışlıkla mac and cheese almışım ya.
Allah Allah. Bu gerçek peynir değil mi?
Bu benim mi? Evet.
Bak bak bunu sen seversin.
Çok tuzlu geldi bana. Yoksa çok güzel.
Tamam, kesin severim.
Bak.
Tam bayağı seviyorum. Ya dur ya sen.
Dereotu falan var ama ben ondan sevmem.
Bu maydanoz var.
Oha çok iyi lan bu.
Maydanoz sevmem. Değil mi?
Oğlum bir şey değil mi? Bu tavukludan daha iyi bence.
Tam tavukluyum, bana ver.
Tavuklu ya.
<laughs>
Herkes okey şu an. <laughs> Bak Başak tavukluyu aldı. Ben mac and cheese aldım. Gerçek peyniri de Fırat aldı.
Gerçek benim.
Bence, bu arada bence her kuruşuna değiyor diğerlerine göre.
Herkes mutlu.
Diğerlerine göre dediğimde Başak'ın en sevdiği şey.
Bence de var oğlum.
Güzeldi gayet o da.
İçecekten ucuz kaldı.
Bu güzel.
Oğlum çok iyi. Biraz oynatarak göster içini böyle kaşıkla şey yap. Elinden gözükmüyor şu an.
Biber, tavuk, böyle baharat.
Sen de onun içini göster iyice. Oynat birazcık çatalla. Ne varmış içinde görelim.
Bu düz makarna ya.
<laughs> Tam Fırat'lık ya. <laughs> İzmir'den gelmiş ama makarna yiyorum. <laughs> Şimdi Heda geldi. İşe geçmeden yanımıza uğradı. Bak mac and cheese'i de dene. Gel dene dene. Videoda da dene.
Hepsini videoda.
Tamam videoda gel dene.
Geç kanka.
Sen iyice olmuşsun. Ay buraları bıraklayın.
Ne alaka?
Dene. Bu mac and cheese.
Selam. Oğlum keşke başka bir şey söyleseydim. Ben ne bileyim.
Salaksın.
Gayet başarılı.
Değil mi? Ben çok beğendim.
Bayağı güzel.
Ben şundan.
Ay ne yaparsan yap.
Çocuğum ye çocuğum. <laughs> Nasıl sattım hemen bak köşeye geçtiler. Onları yeterince yedirdim ya şu an. Birazcık sindirsinler bir daha ben onu darlayacağım.
Hayır istemiyorum, daha bir şey istemiyorum.
Ama bir fazla bir yoğunluğu var.
Ama mac and cheese. Yani.
Ama krema yoğunluğu var. Krema mı? Ne var bunun içinde?
Peynir.
Cheddar, parmesan, mozzarella. Güzel.
Ben bunu da dene. Sonra yemeğe devam edersin. Vlogdayız alo.
Ben kaplıyorum. <laughs>
<laughs> Sadece yiyor kanka. Seninkini ele alır kalkıp gideriz ama.
Açım.
Seninkini elde alırız. Zaten kolay yeniyor bu.
Büyük kampanya böyle şey.
Şey.
Bu daha mı iyi? O mu daha iyi?
Yok. Şey, bu daha iyi. Bunda çünkü şey oluyor. Şimdi kocun baharatı var ya. Yalancı tavuk yiyormuş gibiyim.
Ama tavuk var içinde.
Bana gelmedi.
Biz bitirmiş olabiliriz.
Biz biraz tavuklarını
Dükkanda ya biz bitirdik kanka.
Bütün tavukları yemiş. <laughs>
yemiş olabiliriz ya.
<laughs> Yalancı tavuk diyor ya bir de.
Hayır, tavuk tadı var ama tavuk girmiyor.
Marka kötüleme lan falan. <laughs> Vallahi tavuk vardı içinde. 3 kişi yedik bütün tavukları, ondan öyle oldu.
Biraz yedik evet.
Azıcık yedik biz onları. Bul bakayım tavuğu bulabileceğim mi?
Biri iyice araştır kanka.
Biraz şöyle aynen eşeli.
Şöyle.
Ah buldu bak orada var.
Heh.
Hangisi daha iyi? Şimdi söyle. Mac and cheese.
Yine de mac and cheese daha iyi bu arada.
Benim favorim de mac and cheese oldu.
Benim de.
Senin?
Kajun.
Peynirli değil mi gerçek peynir?
Kajun abi.
Allah Allah.
O kajunu seçti.
Gerçek peyniri de çok güzel ama kajun. Tavuk çünkü.
Onun içinde sırf protein var diye onu seçti değil mi?
Protein.
O zaman şimdi tatlıya geçiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar önerilen tatlı yerine gitmeye çalışıyoruz. Bu arada tatlı mı onu da bilmiyoruz. Görüntüsünde Antep fıstığı var diye tatlı dedim ben ama ya tuzlu çıkamaz herhalde. <laughs> İnanılmaz ağır geldi yediğimiz şeyler ve ben yürüyemiyorum. Vücudum böyle 4 kilo falan almış gibi. Arkadakiler bayıldı zaten, yürüyemiyor.
Ben hala açım.
Heda hala açmış mesela. Yani Heda yeni katıldı çünkü şu an <laughs> kontente. <laughs> İşe gidecek gibi de ona şey depoluyordur yüksek ihtimalle. Şimdi gidelim, orayı da çekeceğim. Sonrasında pub'da oturup kokteylimi içmek istiyorum. Kafi. Kafi yemek. Arkadaşlar, benim minicik minicik bir midem var benim ya. Ben bu kadar... Demek ki yemek <laughs> konsepti bana göre değil miymiş acaba? Sanki bana göre değil miymiş dedim. Ama halledeceğiz ya. Şimdi geldik sayılır. Orada devam edeceğim. Uzun uğraşlar sonucunda bulduk. Bu chatten gelen bir öneriydi. Şöyle göstereyim. Bir tanesi 25 lira. Böyle farklı farklı çeşitleri var. Ben Antep fıstığı, orman meyvesi, tutti frutti ve İtalyan karameli deneyeceğiz şimdi. Çok teşekkür ederim.
Kit Kat'lı da var.
Kit Kat da varmış, kahveli de var.
Kahveli var.
Şimdi ben size...
Hindistan cevizi var.
Oy, neler neler varmış.
Yarın mangolu gelecek.
Mangolu.
Ondan sonra
Yeni misiniz peki? Değilsiniz değil mi? Bayağı beni önerdiler çünkü buraya yönlendirdiler.
3 yıllık var bunların.
Aa. Ha, siz geldikten sonra demek ki. <laughs> Şöyle çok tatlı bir ayıcımız var. Şimdi size denerken de zaten tadım yapacağım. Gayet tatlı gözüküyorlar. Şimdi. Bu neliydi? Antep. Bu benim seçtiğim.
Ay, bu neliydi mi?
Hayır.
O nasıl bir şey lan?
Bombanın sert kurabiyesi gibi bir şey.
Bu ağzımda nedir en iyi tatlı.
<laughs>
Nasıl? Ağır bir şey değil.
Harbiden değil lan. Yenir bu arada.
<laughs>
Hayır demiyoruz ya hiçbirimiz de o kadar midemiz dolu dedikten.
Sonra Heda'ya dağıtır onu.
Güzel, nice.
<laughs> Dene sen. Yunus.
Yuttum. <laughs> Kanka gidiyor.
Ye ye, onun hepsini at ağzına. Bu neliydi?
Orman meyveli o.
Bu seni seçtin değil mi? Bu daha iyi. Hepsi birbirinden daha iyi çıkarsam ne yapacağız? O yüzden onu vermeyebilirim.
Daha iyi. Bir saniye. Vereceğim. Bir ara.
Geldi bizimki. Eda'nın seçtiği bu.
Tutti frutti.
Bunun görüntüsü çok güzel değil mi? Saçım.
Yemeyene bak ya.
Neler oluyor orada?
O ne le?
Tutti frutti.
Bu kadar hafif beklemiyordum bu tatlıyı bu arada.
Bu bildiğin şey gibi lan, meyveli yoğurt gibi içindeki.
Olsun olsun, böyle görüntü olarak daha iyi oluyor.
Aa, keşke harbi.
Manyak.
<laughs>
<laughs> Hadi bak. Lan yavaş. Nasıl?
Buraları kesersiniz değil mi?
Hayır, zoomlayın buraları. Enes yapar öyle. Nasıl?
Hmm.
Diğerleri daha mı iyi?
Orman meyve.
Orman meyveli. Şimdi benim favorim.
Gerçi bu da kötü değil de hani. Hmm. Hmm.
Mavi işim.
Bu neyle?
Bu neliydi?
İtalyan karameli.
Bu bizi mahvedecek karamel ya.
O değil de hele en son yiyen olarak üçümüzün de ağzının ve elinin değdiği şeyi yiyorsun.
Oo.
<laughs>
Hmm. Keşke onu da çekebilsek ya. Kendine çeksen döndürsen kanka.
Ben biraz pislik diyorum.
Benim favorim orman meyvesi. <laughs> Hallere bir bak. Ya çok iğrenç bir video.
İstediğim vibe'ı alamadım ya bu Tutti Frutti'de.
Ama orman meyveliye bayıldım.
Hmm. Ben buna da bayıldım.
Kesinlikle hafif bir tatlı istiyorsanız.
Bu arada bence Tutti Frutti yani.
Tutti frutti mi? O hafif de o yüzden.
Ben onu en az herhalde onu beğendim.
Evet.
Döndür artık, onun gözükmesi lazım.
<laughs> Gözükmesin tam da bu.
<laughs> Yavaş yavaş.
Çok güzel.
<laughs>
Şimdi çıktık. Gayet lezzetliydi. Her şey çok güzeldi. Taksiye bindik.
Kulaklarım şeyde kaldı.
Göztepe, Marmara'da Göztepe'ye geçiyoruz. Kokteyl denemeye devam edeceğiz. Mali de oraya geçiyormuş. Ben yemek videolarını bundan sonra minik minik tadarak tadacağım. Çünkü hepsini yediğin zaman insanın midesi <laughs> kaldırmıyormuş.
Neyse olmadı dönüşte uğrarız Emre abi.
Herkes çöktü. Ama sonuncunun bir de çok üzücü bir hikayesi varmış. İnanılmaz hafif bir tatlı. Bize dedik ki nasıl bu kadar hafif olabilir yani tatlı çünkü sonuçta dışarıdan bakıldığında siz de gördünüz zaten inanılmaz ağır gözüküyor ama çok yumuşak. Bize dedik ki hani bunun içinde ne var? Vefat eden eşinin tarifiymiş. 2 yıl önce kaybetmişler. Başları sağ olsun zaten orada da konuştuk hanımefendiyle. 7 ay mı demişti?
7 ay uğraşmış, evet.
7 ay hafif olsun diye uğraşmış. Çok başarılı bir pastacıymış. Şimdi eşi işletiyormuş zaten. Ben bir yengeç burcu olarak biraz duygulandım. Sıkıntılar yaşandı ama gerçekten tavsiye ediyorum. Yani bunu hani şey diye demiyorum. O kadar gerçekten çok lezzetliydi ve galiba Özyeğin Üniversitesi'ne falan da stand kurulacakmış yakın zamanda.
Evet, bugün en çok beğendiğim şey herhalde o tatlıydı.
Oraya gideceklermiş. Özyeğin Üniversitesi'nde okuyan varsa denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kokteyl zamanı. Evet. Kokteyl deneyeceğimiz mekana geldik. Mekanda Allah. Ya benim açıkçası dikkatimi en çok çeken şey kokteyllerin isimleri. Joker, Harley Quinn, Jack Sparrow, Hulk, Khaleesi, Hannibal, Hermione Granger ve Eyşan. Ya ben tabii ki bir Joker aşığı olarak Joker söyledim. Şimdi onu deneyeceğim. Çok tatlı ama dediğim gibi ya beni isimlerden zaten kazandı, anladın mı? <laughs> Yani çok da tadı kötü olsa da benim için artık hiçbir şey ifade etmez. Aynı zamanda sadece alkol, yani klasikleri de var tabii ki. Bütün klasikler var. Aynı zamanda kendi kokteylleri var. Ve kahve falan da var gördüğüm kadarıyla.
Evet var, her şey var.
Çay 7 lira, çay 7 lira.
Çay 7 liraymış. Soğuk içecekler, sıcak içecekler, aperatifler var. Gayet tatlı, tatlış bir mekan. Ayılmak için, <laughs> coffee için diye böyle stickerlar var. Gayet güzel. Mekanda şöyle minik bir <laughs> benim. Ha, benimki geldi. Teşekkürler. Ama biraz minikmiş ama bu beni biraz üzdü. <laughs> Chat minicik.
Ona da minik demezsin ya falan diye.
Miniciktir bakayım.
Yok ya, çok da küçük değil.
Bayağı küçük bu arada.
Bunun lincini yiyeceksin.
Tamam, ben artık kapatıp keyfime bakıyorum. Bu arada yüksek ihtimalle daha çekeceğim bir şey olmaz. Yeterince yemek yiyip bir şeyler içtiğimi düşünüyorum bugün. <laughs> Yeter. Buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolar için de içerik fikirlerini gerçekten bekliyorum. Çok teşekkür ederim balım. O zaman kendine çok dikkat et. Öpüyorum. Yayınlarda görüşmek üzere. Mua. Uf, günaydın balım demek istiyorum. Günaydın balım. Belki bunu sabah izlemişsindir. <laughs> Bay bay.